Efendim reklamların hemen sonrasında programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karatay Özel Eğitim Meslek Okulu El Sanatları Öğretmeni Hilal Aydın Totan hocamız olan birlikteliğimiz devam ediyor. Ne yapıyoruz? Makromeden çok güzel bir çiçek yapacağız. Diğer çiçeğim nereye gitti hocam? Kaybettim. Tövbeler olsun burada. Hemen buldum. Hemen. Bu çiçeğin aynısını yapıyoruz sevgili izleyenlerimiz.
Hı hı.
Şimdi bunun 3 tanesini hocamız zaten örmüş. Teşekkür ediyoruz, <laughs> ellerine sağlık.
<laughs> Rica ederim.
Bir tanesini biz arada hemen hallettik. Bir tanesini de sizler görün istedik. Ve onu biz burada hemen uygulamasını...
Reklama girmeden önceki haline getirmeye çalışıyorum şu an.
<laughs> Aynen aynen hızlı bir şekilde, siz hiç merak etmeyin, gelecek onlar.
Tamam.
Kaçıranlar, yeni ekran başına geçenler de bu arada görmüş olsunlar.
Evet.
Makromeden neler neler yapıyoruz. Hadi geçmişe şöyle bir yolculuk yapıyoruz. Artık günümüzde yeniden moda oldu.
Çok moda şu an.
Kırlentler, duvar süsleri, efendim neler, sepetlerimiz var, çantalarımız var. Bunlar daha da farklılaşabilir aslında, değil mi? Farklı modeller çıkabilir.
Tabii yani birçok şey olabilir artık. İşte şimdi düş kapanları yapıyorlar. Bebekler için anahtarlıklar, doğum hediyeleri yapıyorlar.
Aa, çok iyi olur.
İşte nikahlar için hediye olarak işte nikah kartlarına, evet, anahtarlık tarzında bunu getirmemişim.
Nikah şekeri tarzında hazırlanabilir bazı şeyler. Çok güzel. En azından kalıcı yani.
Evet, bebek hani şekerlerinde falan <laughs> çok fazla kullanılıyor.
Kalıcı şeyler. Bir sonraki program hocam. Daha o yaptığınız çok şey var. Yaptığınız çok iş var. Hangi birini?
Yani şu an makro mesela sadece bir tarçın kabuğu, hani kabuk tarçına takıp yaka iğnesi olarak bile kullanıyor.
Evet.
Alan çok genişledi artık yani.
Oo, çok çok. İp çeşitleri de çok farklıymış. Her tarz ipten makromenin örülebileceğini hocamız zaten söylemişti.
Hı hı.
Renklileri de var ama onlar birazcık maliyetli demişti. Ama siz kendiniz bence evde, bunun da formülünü verdik. Neyle? Soğan kabuğuyla artı zerdeçalla siz hem sarı rengi yakalayabiliyorsunuz hem de hangi rengi yakalıyor?
Kahve tonlarını, sarı kahve.
Kahve tonlarını yakalayabiliyoruz. Ve renkli iplere sahip olabilirsiniz. Rengarenk makromelerimizi örebiliriz. Hadi bakalım.
Hani bu evde yapabileceğimiz ama gerçekten hani elinde boya olarak ne bileyim daha öncelerden kumaş boyası olan varsa da toz boyalardan onlar da yine aynı yöntemle kaynar suda yapabilir.
Satılıyor zaten. Yapabilir. Böyle biz bir ikinci bölümde düğüm tekniğini gösterdik. İkili kare düğümdü değil mi?
Kare düğüm ve
Bunun temeli demiştik aslında makromenin. Onu öğrendik. Bunu tabii düğümleri değiştirdikçe bunun şekli de değişiyordu. Güzel bir teknikti. Bu da şöyle koyalım. Şu düğümlerimizden biri. Evet, gördüm değil mi? Görünüyor. Tamamdır. <laughs> Tamamdır.
şöyle
Şimdi çiçeğimizi yapmaya başlıyoruz.
6 tane 50 santimden kesilmiş ip gerekli dedik. İlk iki ipi iğne yardımıyla tutturduk. Sağına soluna diğer 3.
Hı hı.
ve 4. ipimizi tutturduk. 5. ve 6. ipimizi diğer 3 ve 4'ün yanına sağlı sollu şekilde ve şu düğümler ortaya gelecek şekilde tutturmayı yaptık. Yani şu Üçgen formu yakalamak için.
Kısmı, şu kısmı yakalamak için sevgili izleyenlerimiz, şu kısmı. Şimdi ortadan başladık, biz 3 ile başladık. Kenarlara ilave ettik.
Evet.
Sonra eklemeye, örmeye devam edeceğiz kenarlardan.
Devam ediyoruz.
Ben şöyle yerime doğru geçeyim mi yavaştan?
Şöyle yine dörtlü kare düğüm tekniğiyle. Bu bir şu kenarı önemli burada.
Bu arada hocamızın Instagram sayfası var.
İlmekleri
Orada eğitimleri de aynı zamanda devam ediyor. Nasıl eğitimlere devam ediyor? Yapmış olduğu işleri anlatarak. Anlatımlı değil mi hocam?
anlatımlı da düşünüyorum ama şu an genelde görsel yönden.
Sadece görsel ama en azından yapım aşamasını çekip
Yapım aşamaları evet.
sizler hepimizle paylaşıyor. Teşekkür ediyoruz. Öğrenmek isteyen herkes buradan da yine bir şekilde sayfaya ulaşıp öğrenebilir yapılan işleri. Değil mi?
Evet, evet.
Evet, hem renklileri var, birçok model var. Sadece bununla da kalmıyor. Çini de var bu arada. <laughs> Çini eğitimi okulda veriyor musunuz hocam?
Okulda yok. Çini biraz daha ince ve teknik.
Çok teknik, evet.
Hani ben de kendim Çini eğitmeni değilim. Sadece Çini sevdalısıyım. Çini çok seviyorum.
Öyle mi?
Evet. Kendi bildiğim kadarıyla, eğitim aldığım öğretmenimin gösterdiği kadarıyla yapabiliyorum. Bunu geliştirme tabii ki hani biz de el sanatları alan mezunuyum. Ben çiçek örgü dokuma mezunuyum. Yani bir tasarım nasıl yapılır? Nasıl tekrarla model nasıl çıkarılır?
Evet.
Yeni model, yeni tasarımlar nasıl üretilir? Yani biz bunların tamamını teknik olarak üniversitede öğrendiğimiz için hani model çıkarmak, modellemek, yeni ürünler, yeni tasarımlar yapmak benim için ve bizim bölüm mezunları için çok zor değil.
Bildiğiniz için evet.
Çünkü biliyoruz tekniği, nasıl tasarım yapıldığını ve bir tasarım olmadan da işe başlanmayacağını.
İşin temeli zaten sanatla, işin temeli tasarım.
<laughs> Evet, tasarım. Kesinlikle tasarım.
Tasarımı biliyorsanız bence devamı da zaten sanki böyle ardından kolayca geliverecekmiş gibi geliyor.
Tabii yani hayalleri tasarıma dönüştürmek de çok önemli.
Evet.
Neyi hayal ediyorsunuz? Ha, ilk hayalinizde belki tasarladığınız şey olmayabilir ama bunun için de ne kadar çaba gösteriyorsunuz? Yaptım olmadı. Olmayacak. Olmayacak. Ama bir daha deneyeceksin. Farklı yöntem kullanacaksın. Farklı malzeme kullanacaksın gerekirse. Ama oluncaya kadar yani <laughs> ben öyleyim evet, oluncaya kadar en iyiye ulaşana kadar ancak öyle ilerleyebiliriz her alanda.
Oluncaya kadar. Bu sabrı herkes gösteremeyebilir oluncaya kadar.
En iyiye ulaşabilene kadar.
Peki genelde tasarımcılarda tabii ki sabır gerekiyor. Oluncaya kadar denemek gerekiyor. Deneme yanılma yöntemiyle doğruya ya da istediğimiz hedefe ulaşmak gerekiyor. Bu şekilde ulaşacağız zaten ama mükemmelliyetçilik var mı?
Bilmem, belki de. <laughs> Yani hani hiç öyle düşünmedim.
Çok ayrıntıcılar çünkü yani.
Hani mükemmel, yani çok böyle modomat bir mükemmel, her şey mükemmel olsun dersen zaten yaptığın işten zevk almazsın.
Olmaz.
Yani hani evet, iyiye ulaşmak bir yol olacak.
Tabii tabii.
En iyisini çıkarmak önemli olan. Ha, mükemmelliyetçiliği getirir mi? Getirir. Ama bunu getirirken de insanın, kişinin kendisini yıpratmaması gerekir. Üzmemesi gerekir. Bir şeyi yapamadım diye vazgeçmemesi gerekir. Yani hani çok sevdiği bir şey olmadıysa vazgeçmemek gerek. Yani ben mükemmeliyetçiyim, bunu yapamadım, vazgeçtim olmaması gerekli.
Aynen.
Onun üstüne ne koyabilirim? Yani ilk yaptığımız hiçbir şey mükemmel değildir. Ama mükemmelleştirmek için ne yapmak gerekir? O önemli.
Peki eğitim sürecinde özel gereksinimli bireylerimizden bahsediyoruz, çocuklarımızdan özellikle.
Hı hı.
Çok zorlandıkları, artık ben bunu yapamayacağım dedikleri bir dal, alan, bölüm oldu mu?
Ya yok öyle hani zaten bizim çocuklarımız böyle aman ben istemiyorum öyle çok nazlanmazlar. Öğretmenim versin de ben yapayım.
Şimdi olay nerede değişiyor zaten biliyor musunuz? Okul ortamında her şey değişiyor bence. Bu ortamdan mı, öğretmenden mi kaynaklı bilmiyorum. Hani o kadar aksi dediğimiz çocuklarımız evde olabildiğine böyle aksilik, aklınıza gelmeyecek şeyleri <laughs> bile yapıyorlardır eminim. Böyle koltukların tepelerinde gezen çocukları düşünün, hayal edin. Birçoğunuz da bunlara sahipsiniz bence. Okula gittikleri zaman böyle tamamen sessiz, öğretmen ne derse onu yapan, farklı bir kişiliğe bürünüyor çocuklar.
De
Bence okul ve öğretmenin etkisi burada büyük etkisi var.
yani şöyle geliyor. Öğretmenim ip vermeyecek misin?
Yani normalde iş yaptıramadığınız çocuklar orada yapıyor.
Yani evet.
Peki bu hani okulda değişiyor, farklılaşıyor, daha hevesli oluyorlar. Ortam belki etkiliyor, çok da güzel. Ama bunu evde devam ettirebiliyorlar mı?
Ya işte burada da anne baba tutumları ön plana çıkıyor.
İşte aile tabii.
Yani anneyle diyaloğu, babayla diyaloğu çok önemli. Hani okulda bir otorite, yani otoriteden kötü kasıt çıkmasın, bir kural, kurallar bütünü okul.
İşte aynı kuralların evde de uygulanıyor olması mühim olan.
Evet. Hı hı.
O yüzden velilerin öğretmenlerle sürekli iletişim halinde olması bence çok doğru bir durum.
Kesinlikle.
En azından onlardan tüyo alabilirsiniz. Hani nasıl yapmamız gerekiyor, siz ne yapıyorsunuz da hani bu çocuk böyle oluyor, ben evde niye hani zapt edemiyorum. Şikayetleri mutlaka çok fazla geliyordur size, yakınmaları ya da. Eminim güzel bir koordinasyonla evde de o sistemi oturtabilir ailelerimiz.
Ya bunu özel eğitim öğretmenlerimiz zaten bu davranış bozuklukları ile ilgili velilerimize ne yapması gerektiğiyle ilgili geri dönüşleri sağlıyor ve konuşuyorlar.
Konuşuyorlar.
Hani çocuğu da nasıl davranması gerekiyor, eğitimlerini veriyorlar, toplantılarını yapıyorlar. Özel eğitim öğretmenlerimiz bu konuda gerçekten çok gayretliler.
Harika. Tabii o kadar da ikinci bölümde söyledik ya, baskıcı olmadan tabii ki onları sıkmadan zaten bir eğitim süreçleri var.
O sürede bir şeyleri öğreniyorlar. Tabii bunu daha iyi öğrenebilmek için evde tekrara ihtiyacımız var.
Evet.
Ama belli süreler, sabahtan akşama kadar oturdun hani bu işi yapacaksın değil tabii ki.
Kesinlikle.
Evet, hadi bakalım devam ediyoruz.
İpi toparlama kısmına geldim ben.
Bitti mi?
Onu göstereyim dilerseniz.
Tamam.
Şöyle 6 ip koyunca 6 sağda 6 solda 12 tane ipimiz oldu. Sağ tarafın iplerini ayırıyorum.
Şimdi ipler çoğalınca tabii iş karıştı.
En üstteki ipi avucumun içine alıyorum şu şekilde. Sıradaki ipi
Kenardan kenardan mı
sarma düğüm. Evet, şöyle bir içinden
geçirdik?
geçiriyoruz. 1. Bu düğümün özelliği tek de kalmaz. İkinciyi mutlaka atmak gerekiyor. İki düğümde bir düğüm tamamlanmış oluyor. Bu kenarının temiz olması için düğüme giren ipi diğer ipimin yanına avucumun içine alıyorum.
Şimdi ikiliyi tekliyle düğümleyeceğiz herhalde.
Evet, şimdi bu şekilde. Bu bir,
Mantığı çözdüğüm gibi de şu an şimdi yap deseniz yaparım.
aslında bu bir temizleme.
Sonra yap deseniz vallahi yapamam.
Yani bir kenar temizliği gibi. Şöyle.
Tamam.
Üçüncü.
Bir tek öğrenemediğim ne biliyor musunuz? Allah'ım hadi dantel manteli iyi kötü öğrendik yaptık da <laughs> zamanında belki bunu da öğrendik yaptık.
Dört.
Şu örgüde model verme işini çözemedim. Mukadder ablama da buradan sevgilerimi göndereyim, nazar boncuğunu. Orada aslında çok da güzel şeyler, işler yapılıyor. Oradan, o tarz programlardan, hani bilmeyenler aslında bu tarz programlardan kolaylıkla öğrenebilirler değil mi birçok şeyi?
Evet, ben öğretmenliğimin evveli atama olmadan önce ve öğrenciyken, üniversitede okurken trikotaj fabrikasında desinatördüm.
Oo.
Çok böyle sanayi makinelerinin işte bir kazak tasarımı, desen tasarımı ve diğer bütün işlerini hallediyordum, yapıyordum.
Ama desenlerini çiziyorsunuz. Hı hı.
Tabii öğretmen olunca onu bıraktım. Ama bırakınca her şey bırakılmıyor. O yüzden <laughs> tabii ki.
Devam ediyor. Evde var mı peki sizin dışınızda bu işlerle ilgilenen, uğraşan ya da yine öğretmenliğini yapan?
Evde yok, el sanatlarıyla yok.
Kardeşlerinizden? Yok.
Evde yok ama <laughs> şöyle söyleyeyim.
Her eve bir tane lazım ama bizde de var bir tane lazım.
Benim annem bu anlamda genimi annemden aldığımı düşünüyorum. Annem gördüğü örneği eve gelip hemen çıkarabilecek yetenekte bir.
Bence annelerin çoğu öyle.
Yani bu genimi annemden aldığımı düşünüyorum ben.
Eskiler. Eskiler çoğu öyle gerçekten, gördüğünü hemen çıkaranlara hayranım zaten bu motifleri hangi alanda olursa olsun.
Evet.
Ve onların bir böyle ne bileyim daha düzenli, böyle daha düzgün yaptıkları için işleri çok muntazam şeyler çıkıyor ortaya.
Evet.
Yani gördüğünü hemen çıkarabilecek yetenekteydi.
Anneden gelen bir yetenek.
Ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Maşallah.
Kesinlikle annemle.
Sevgilerimizi gönderelim. Anneniz burada mı?
Annem İstanbul'da yaşıyor. Buradan sevgilerimi gönderiyorum.
İstanbul'da.
Bir öpeyim.
Sevgilerimizi gönderelim İstanbullara inşallah.
<laughs> Anneme, ablama, abime. Buradan tüm kardeşlerime, evet.
Sesimizin ulaştığı herkese, her yere kocaman sevgi ve selamlar inşallah. Vallahi bitti bir çiçek daha. Şimdi en son bunları birleştireceğiz artık, değil mi?
Evet, birleştirip keseceğiz.
Bunları nerelerde kullanıyorduk? Hemen bir kez daha söyleyeyim. Şimdi masamızın üzerinde kırlentlerimiz var. Çok güzel motifleri. Bunların örme teknikleri de farklı olmuş aslında. Kırlent köşelerini dekoratif olarak böyle hemen aksesuar gibi kondurabiliriz efendim.
Tabii ki.
Çok güzel.
Ya şu an mesela bu çiçeği daha küçük örerseniz taç. Yani daha ince ipten örerseniz taç, toka kullanabilirsiniz.
Olabilir. Daha ince olursa bence broş olabilir.
Tabii daha küçük de yani broş olabilir. Sonra işte dekoratif amaçlı ben mesela bir ağaç dalında görsel açıdan kullandım. İşte duvar süslerinde çoğaltıp kullanabilirsiniz.
Çok güzel olur.
Bir işte bebeklere doğum hediyesi hazırlandığında kapı süsüne 7-8 tane farklı renklerde püsküllerini sarkıtarak kullanabilirsiniz.
Aynen.
Yani çok fazla mesela doğadaki malzemeleri kullanmak makromeye çok yakışıyor. Yani dallar tam daha bir doğal havasını veriyor.
Tam doğal. Evet.
İşte tarçın kabuğu dediğim gibi toka,
Bence bileklik ve kolye de çok güzel olur bunlardan.
taç.
İncesinden örerseniz küçük çiçekler.
Tabii ki yani onda o da vardı Instagram'ımda ama en sonlarda olması lazım.
Var mı? En sonlarda varmış sevgili yönetmenim.
Onu <laughs> şöyle çaktırmadan diğer sayfanın en sonunda ince iple yapılmış makromeden bilekliklerim de mevcut.
Sayfada. Bulursak onu da gösterelim. Oo, çok güzel. Hadi bakalım, bitti. Bu arada toparlayacağız.
Bunu toparlayalım şimdi 5 çiçeğimizi.
5 tane çiçeğim, yaprağımız oldu. Onları çiçek haline dönüştüreceğiz.
Hı hı. Şimdi
Çok da eğitici oldu. Ha. Bu güzel şeyler öğrendik. Teşekkür ediyoruz.
ben teşekkür ederim. Şöyle 5 tane. Eğer iplerimizin böyle tohum gibi gözükmesini istiyorsak şu yönden bağlamayı yapacağız.
Heh. Hocam bir saniye durun.
Kesip bu şekilde.
Şimdi bileklikler ekranda ya, onu bir görüverelim istedim. Anlatın.
Ha öyle mi? Tamam.
Aa bakın. Çok güzel ama bunlar renkli renkli. Sanki boncuk da mı var içinde?
Yok, boncuk yok.
Yok.
Makrome.
Makrome hepsi.
Hı hı.
Çok da güzel olmuşlar. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Merak edenler artık bir şekilde hocamıza ulaşacaksınız. Detayları öğreneceksiniz efendim. Hah, onları birleştirdik.
Şu ipi bu şekilde tohum gibi gözüksün istiyorsak temiz olan taraflarını şu şekilde bağlayacağız. Yok. Şuradaki gibi sarksın istiyorsak tam tersi bağlayacağız.
Oradaki gibi olsun. Bence o daha... Ha, tam tersi.
Hı hı. Şöyle içe getirip ip altta kalacak. Yani Tercihimize kalmış.
Hangisi daha kolay?
İkisi de aynı, sadece <laughs> alt ve üst yapıyoruz.
İkisi de. Bilene ikisi de kolay tabii.
Sadece şu.
Şu daha estetik mi duruyor bilmiyorum.
Yani bu şekilde de kullanabilirsiniz, bu şekilde de kullanabilirsiniz.
O da ayrı duruyor.
İçine farklı renkte tohum da artık şey size kalmış. Nasıl yapacağınız.
Peki.
Şöyle hemen.
Hemen orayı düğümleyeceğiz. Bağlayalım sıkıca.
Sıkıca bağlayıp.
Ve sonlara yaklaştık. Ne kadar hızlı geçti değil mi hocam?
Aa, evet, kesinlikle.
Program.
Ben iş yapınca zaten bana <laughs> hayat hızlı geçiyor bana.
<laughs> İş yapınca zaten evde de devam ediyor musunuz? Okuldan çıktınız, eve gittiniz.
Evet, ben evde çinilerimi yapıyorum işte.
Ne zaman arasa evde de çini yapıyor.
<laughs> Yani
Hala çalışmaya devam ediyorum diyor konuşmalarımızda. Tebrik ediyorum.
böyle çok fazla hani TV'yi çok izlemiyorum ben. Daha böyle hı.
Evdeki ev işinden kalan boş vaktiniz olursa tabii ki orada da çini.
Evde. Tabii tabii, yani iki tane kızım var benim de sonuçta <laughs> cümlemizin.
Orada da Allah bağışlasın.
Hani onların eğitimleri, işte ödevleri, yapılması gerekenler, kendi işimi bitirdikten sonra yemek, aş, temizlik hepsi bizi bekliyor zaten.
Tabii tabii.
Onları yaptıktan sonra kendime bir vakit ayırıyorum. O vakitte de çini yapıyorum.
Bunca işin arasında vakit bulabiliyor musunuz diye soruluyor bence. Bana da soruluyor çünkü bu kadar koşturmaya kendine nasıl vakit ayırıyorsun diye soruluyor çünkü.
Benim belki bu işleri yapmamdaki motive edici şey kendime vakit ayırmam. Bu işler için vakit ayırmam. Çok motive oluyorum.
Yani 10 dakikada olsa, yarım saatte olsa.
Yani çok motive oluyorum. Çok mutlu oluyorum. Yapınca, ortaya bir ürün çıkınca, beğeni alınca, işte takdir görünce çok mutlu oluyorum. O yüzden de mümkün mertebe kendi kızlarıma gösteriyorum.
Evet.
Birlikte yapıyoruz. Yani hepsi bunların tamamını yapabiliyorlar.
Maşallah diyorum, ne kadar güzel.
Yani mümkün mertebe bu şekilde.
Evet, çiçeğimiz de bitti.
Şöyle bırakalım.
Çok da güzel oldu hocam. Şöyle, evet.
Yanlış yere mi?
Hayır, hayır, hayır. Şu an evet Yunus onu gördü. Teşekkür ediyoruz.